Evet, Yavuz Selim'in meşhur küpesi.
Evet.
Buyurun.
İnci, İnci küpeyi.
Şimdi daha önce de bahsettik. Şimdi pro...
Biz ilk Hanım'dan rica edelim şu
Meşhur portreyi.
meşhur portreyi, küpeli portreyi bir versinler. O dursun. Hatta şöyle ekranın yarısına koyabilirseniz öbür tarafında biz gözükelim veya Erhan gözüksün. Bu Yavuz Selim'e atfedilen meşhur küpeli resim.
Evet. Küpe.
Evet.
Yani bu senelerce Yavuz Sultan Selim olduğu zaman <laughs> o tarafa dön.
Bu tarafa doğru konuşsana. <laughs> Tamam. Aynı profilde konuş.
Oraya dön, oraya dön.
Ee, yok orada biraz zor.
Bak Yavuz gibi bakıyorsun.
Bana doğru, bana doğru.
Yani Yavuz Sultan Selim zannedilen bir resimdi. Bunun hatta <laughs>
Sen bakma ekrana Erhan.
yok bakayım ben. Profil şey oluyor. Şimdi Yavuz'un olmaz, profil ters oluyor o zaman.
Pelin Hanım'a konuş Erhan'cığım lütfen. Size hitaben konuşmuyor. Bir iki internet sitesinde gördüm. Enteresan. Çok enteresan.
Hayır şimdi şeyde ters yapıyor.
Niye?
Hayır o profil ayarlamaya çalışıyor da.
Hah. Hah, peki.
Şimdi Yavuz Sultan Selim'in <laughs>
Bravo ilk gün.
ilk gün yapar yani. Bir de klimaları kapattırabilse tamam olacak.
Evet.
Kapandı galiba en sonunda. Demin resmen dişlerini böyle tık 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 edecekti.
Hı hı.
Siz şarkısı.
Evet.
Yavuz Sultan Selim'in e, tabii küpe çözülemiyor. Neden çözülemiyor? Yani özellikle son yıllarda arttı erkeklerin küpe takması ama eskiden
Çok affedersin Erhan'cığım, kestim. Ee, mı, mı, mı.
kesmesen şaşardım zaten. Şimdi Yavuz'un küpesi e, ne olduğu anlaşılamıyor tabii. Çünkü hiç Osmanlı padişahında öyle bir küpe yok. Yani görülmüyor hiçbirisinde. Bir sürü yorum yapılıyor. İşte en önemli yorum işte Mekke ve Medine'nin kölesiyim dedi. Küpeyi taktı. Yok işte Tebriz'e gitti. Şah İsmail'le satranç oynadı. Maçı kaybetti. Yok maçı kazandı. Şah İsmail buna bir tokat attı. Bu kulağıma küpe olsun diye bir küpe taktı. Ee, <laughs> yok profil.
Gene sözünü keseceğim. Bak mesaj gelmiş.
Bak kesmese şaşar. Ee, burada e, bu resim sonradan yapılmış bir resim. Yani orijinalde bir <laughs> yani ilk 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 güne ilk güne söyleyeceğiz.
<laughs> Konuşacağım Erhan ama yani.
İlk gün sen profilden vazgeç. Ben en iyisi böyle konuşayım.
Evet.
Şey, e, Yavuz'un küpesi o resimde olduğu için Yavuz küpeli zannediliyor.
Hı hı.
Ancak Yavuz'un birazdan orijinal minyatürlerini göstereceğiz. O orijinal minyatürlerinde bakıldığı zaman böyle bir küpenin olmadığı, sadece bu resimde olduğu, bu resmin de asırlar sonra çizildiğini biliyoruz. Çok ilginç bir şey oluyor. Şah İsmail'in minyatürleri var. Şah İsmail'in minyatürlerinde Şah İsmail e, küpeli ve tipi de benziyor.
Hı hı.
Yani Yavuz'un e, bir numaralı can düşmanı
Yavuz sanılıyor.
e, Yavuz zannedilmiş, karıştırılmış. Ve zaten resimdeki taç e, vesaire de Osmanlı şeyine uygun değil.
Evet.
E, ve ama şöyle bir şey var. Yani eski Türklerde küpe takma adeti var.